Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Guterres'ten Türkiye'ye tahıl teşekkürü. Değerli izleyenler, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Ukrayna'daki tahılının Karadeniz limanlarındaki sevkiyatında yaşanan sorunlar çerçevesinde İstanbul'da düzenlenen toplantı için Türkiye hükümetine çabalarından dolayı teşekkür etti. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırıları sonrası Ukrayna tahılının Karadeniz limanlarından sevkiyatında yaşanan sorunlarla ilgili Rusya, Türkiye, Birleşmiş Milletler ve Ukrayna taraflarının temsilcileri İstanbul'da bir araya geldi. Rusya, Türkiye ve Ukrayna'nın askeri temsilcilerinin katıldığı toplantı sonrası Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Türkiye'nin Karadeniz'den güvenli tahıl nakliyatının gerçekleşebilmesi için ortaya koyduğu çabalara teşekkür etti. Guterres yaptığı konuşmada, İstanbul'da Ukrayna gıda ürünlerinin Karadeniz üzerinden güvenli şekilde ihraç edilmesini sağlamak için önemli bir adım attık. Türkiye hükümetine görüşmeleri düzenlemek için gösterdiği olağanüstü çabalar için teşekkür ediyorum. Küresel krizlerin kararttığı bir dünyada nihayet bir umut ışığımız var. İnsanların acılarını dindirmek, dünya çapında açlığı hafifletmek, gelişmekte olan ülkeleri ve savunmasız insanları desteklemek, küresel gıda sistemine istikrar getirmek için bir umut ışığımız var. Bu kapsamlı bir anlaşmaya giden yolda önemli ve somut bir adım dedi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Ukrayna'daki milyonlarca ton tahılın Karadeniz üzerinden güvenli bir şekilde ihraç edilmesini sağlamak için ileriye doğru kritik bir adım atıldığını söylerken, Rusya ile Ukrayna arasında henüz resmi bir anlaşma imzalanmadığını vurguladı. Ukrayna'daki savaşın devam ettiğini ancak İstanbul görüşmelerinden gelen umut verici haberlerin diyaloğun önemini gösterdiğini söyleyen Guterres, İstanbul'dan gelen umut bize diyaloğun önemini gösteriyor. Bu umut ışığından ilham alarak barış için ihtiyaç duyulan ve müzakere edilmiş bir çözüme giden yolu aydınlatmaya yardımcı olmalıyız şeklinde konuştu. Rusya ve Ukrayna arasında savaşı sona erdirmek için bir barış anlaşmasına varılması konusunda açıklamada bulunan Guterres, gelişmelerin son derece cesaret verici olmasına rağmen anlaşma için henüz uzun bir yol olduğunu söyledi. Guterres, tüm tarafların amacı sadece Rusya ile Ukrayna arasında bir anlaşma değil, dünya için bir anlaşmadır ifadesini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.